Zombie Apocalypse.
Merhabalar. Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Umarım hepiniz çok iyi bir gün geçiriyorsunuzdur. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Hollywood Hikayemin 4. bölümündeyiz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız, like'larsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bölüm 4. Oyuncu kendini role fazla kaptırırsa ne olur? Hadi bakalım. Ay, evimizin manzarası muhteşem yalnız. Gerçek bir rol. Uyanır uyanmaz stüdyoya gitmek için hazırlanmaya başladınız. Kıyafet mi seçeceğiz acaba? Açayım ben de. Bugün ilk gerçek çekimim var. O kadar heyecanlıyım ki. Bana şans getiren bir şey yanıma almalıyım. Zincirli kolye. Çin sikkesi. Hiçbirini göremiyorum. Altın içinde safir. Altın dediği için altını seçeyim. Boynundaki eşya babaannenizi hatırlattı. Babaannem bana hep destek çıktı. Onun muskası üstümdeyken her şeyi başaracağımı hissediyorum. Evden çıkmadan kapı önünde duruyor ve köpeğin yatağın kenarını kemirdiğini görüyorsunuz. Lucky, bırak. Rır. Anlamıyor musun? Rır. Köpek kendini kaybedip kemirmeye devam etti. Lucky, benim çekimim varken bana yaptığına bak ya. Köpekle tatlı tatlı konuşmak. Köpeği yataktan uzak bir yere bağlamak. Tatlı tatlı konuş. Köpeğe eğilip gözlerinin içine bakıyor ve yumuşak bir sesle onunla konuşuyorsunuz. Lucky, tatlım benim, lütfen şu mobilyayı kemirme. <laughs> Rır, o da anladı. Onun parasını ödeyemeyiz bak. Rır. Hemen bugün sana oyuncak alacağım, söz. Rır. Ve köpek mobilyayı kemirmeye devam ediyor. Kahretsin. Seni evde bırakamam. Burada her şeyi mahvedersin. Rır. Mike'ın yanına gidip köpeğe göz kulak olmasını rica edecektiniz ama Mike evde değil. O halde seni yanıma almak zorundayım.
Gelsin bakalım. Stüdyo girişinde içinizde tatsız bir his oluştu. Umarım beni köpeğimle beraber buradan kovmazlar. Todd Pictures'e yakın bir yerde pet shop gördünüz. Lucky, gel sana bir oyuncak alalım. Duvar kağıdı yerine onu kemir bari. Mobilyayı kemirmiyor muydu? Ama pet shop'ta oyuncak yokmuş. Onun yerine köpeğinize çok tatlı köpek minderleri kestirdiniz. Bu da mı acaba şey? Ben açayım yine de. Sade bir minder, örgülü minder, tatlı bir minder, şık bir minder. Şık olanı alalım bari. Lucky, bu minderin üstünde rahat mısın? How? <laughs> Pet Shop'tan çıkınca çekime gidiyorsunuz. Koridorları uzun uzun dolaşmaktan sonra nihayet aradığınız yeri buluyorsunuz. Dekora bak. Ürkütücü değil mi? Evet, sen seversin. Ürkütücü ne kelime? <laughs> Ay nasıl korktu ho. Ay bu da kim? Köpeğim. Onu buraya kim aldı? Buraya köpek sokmak yasak. Hay aksi. Lütfen bana yardımcı ol, stüdyo müdürüyle konuştum. Bu Emma biraz hayalperest ve oyuncu bir kişilik olduğu için bunu seçiyorum. Yalan. <laughs> Yok gerçekten şimdi ondan geliyorum. Aa, nasıl da yalan söylüyor. Macera. Çok tuhaf. Bay Richards köpekleri hiç sevmez. Lucky çok sevdi ama. Baksana çok tatlı değil mi gerçekten? Ha? Konuşmamızı Michael'ın mutlu çığlığı böldü. Emma nihayet. Merhaba. Rrr. Oo, bu köpeği buraya kim getirmiş? Efendim onu anlatmaya çalıştım ama açıklama dinlemek için vaktim yok. Bin, şu köpeği hallet. Ama efendim, Bin, çok değerli dakikaları şu an kaybediyoruz. Adamın saçları çok efsane yalnız. Emma, sen de giyinme odasına git. Christy sana her şeyi anlatır. Giyinme odasına kimseyi bulamayınca üstünüzü değiştirmeye başlıyorsunuz. Açalım mı? Bakalım. Neyse. Kapı gıcırdadı ve içeri bir kız girdi. Çok sinirli görünüyordu. Evet, demek Michael'ın sokakta bulduğu kız sen misin? Laf sokmak, tatlı tatlı cevap vermek, boş vermek. Açık mı unuttum ya? Yo.
Laf sokalım. Sen de nasıl beceriksizsen artık çekimdeyken kolunu kırmayı başarmışsın. Sadece burkulma var. Yine de bu şekilde çalışamazsın. Ne kadar üzücü. Neyse, nasıl olsa bu işi başaramazsın. Her şeyi mahvedersin ve Michael yine beni isteyecek. Rolü bana verdiler, çekimler biraz sonra başlayacak. Evet ama o çekimleri mahvedersin. Bu kostüm bile sana hiç yakışmamış. Tam bir köylü gibi görünüyorsun. <laughs> Ne kadar gıcık bir kız ya. Tabii ki bunu seçiyorum. Dalga geçelim bakalım. Christy ile olan ilişkinizi kötü bir şekilde etkileyecek diyor. Ama elmaslı seçenekte öyle olması gerekiyor demek ki. Christy'ye küçümseyerek baktınız. Sen de bu sargılı koluna tam bir savaşçı gibisin. Ama bu hakaret değil ki. Sargıları da bu arada renkli kalemlerle boyayabilirsin. Tatlı durur. Bu mu? Ay, komedi puanı aldık. Ama sargıyı boyamak zahmetli iş. Neyse ki ben rolünü oynadığım sürece çok vaktin olur. <laughs> Bu iyiydi. Bak sen bu kadar beceriksiz olmayı nasıl başardın? Dekora yaslanıp kolu kırmak. <laughs> Ne kadar aptalca. Nereden biliyorsun? Michael anlattı. Bir de bu elbiseye zar zor girdiğini söyledi. Rolün bana daha çok yakıştığını söyledi. Rolün bana daha çok yakıştığını söyledi diyelim. Chris de öfkeden kıpkırmızı oldu. Yalan. Bu oyunda en çok duyduğumuz kelime yalan. <laughs> Setten ayrıldığın için çok mutlu olmuş. Akşam boyunca ne kadar kötü oynadığını konuştuk. Kız gıcık oldu. O yüzden yolumdan çekilsen iyi edersin. Ezik seni. Hak etti ama. Bana bunun hesabını vereceksin. Mutlaka bu filmin çekimlerini bitireyim de. <laughs> Kapı arkasından Michael'ın sesi geldi ve siz sete koştunuz. Hazır mısın? Evet ama çok heyecanlıyım. Normaldir, her şey güzel olacak. Evet. Evet, kamera, motor. <laughs> Bu çok hoş olmuş bu. Ormandaki Ev korku filmi Yüzü Olmayan adlı bir seri katilin tarafından kaçırıldınız. Sizi kaçırmaya çalışırken katil sizi yakaladı. Ay çok ürkütücü ama. Nereye böyle? Sana hediye almaya gidiyorum. <laughs> Hiç seni karşılamaya çıktım. Sana ne hasta manyak. Seni karşılamaya çıktım. Romantizm. Bunu yapmana izin vermedim. Özür dilerim. Bodrum'a geri dön. Belki seni affederim. Katil biraz yaklaşıyor. Elindeki bıçak parlıyor. Gözlerinde deli bir ışık yanıyor. Sözümden çıktığın için cezalandırılacaksın. Macera yolu. Savunmaya geçip yumruklarınızı sıktınız ve dövüş duruşu aldınız.
Daha da yaklaşacaksan saldırırım. Dene ama bu seni kurtarmaz. Beni tanımıyorsun. Birkaç kez uyarıcı bir şekilde ellerini savurdunuz. Yüzü olmayan size doğru ilerlemeye devam ediyor. Seni öldürürüm. Bıçağını sallıyor, pencere atma. Bacak arasına tekme atmayı seçtim. Sonuncuyu da okuyamadım zaten. Var gücüyle yüzü olmayanın <laughs> bacak arasına tekme atıyorsunuz. Aa! Al işte dedim dokunma bana diye. Pislik seni. Katil bir sıçrayışla sizi yakalayıp duvara yapıştırıyor. Aa! Bağırma. Ağzıyla elini kapatıyor, var gücüyle kurtulmaya çalışıyorsunuz. Ama güçlü kolları canınızı acıtarak sizi sıkı sıkı sarıyor. Katilin gözleri gerçek bir nefretle dolu. Bırak. Ne oldu artık dövüşmek istemiyor musun? İstemiyorum, bırak yeter ki. Boğazından hırlama sesi geliyor. Boğazınızdan. Kestik. Harika bir oyun Emma, aferin. Kestik falan yok, daha bitirmedim. Herkes yok. Oyuncu boğazınızı şiddetle sıkarak sizi tutmaya devam ediyor. Gözünüzün önü karardı. Bayılmak üzeresin, ne yapma? Bayılmış gibi yap. Var gücüyle kurtulmaya çalış. Var gücüyle manyağın ayağına basmak. Bayılmış gibi yap. Gerçekten bayılmış gibi kendinizi yüz olmayan adamın kollarına bırakıyorsun. Kız kötü oldu, bırak onu. Gerçekten mi? Bence numara yapıyor. Rick, kafayı mı yedin sen? Boğacaksın kızı. Ben Rick değilim. Benim adım yüzü olmayan. Ay ruh hastası. Peki peki yeter ki bırak kızı, kötü oldu. Gayet iyi o, sadece çok iyi numara yapıyor. Bunları söylerken manyak adam elinizi o kadar şiddetli sıktı ki acıdan çığlık atıyordunuz. O gördüğünüz gibi kız gayet iyi. Çok iyi değil mi? Kimsin sen diyelim. Daha anlamadın mı? Benim adım yüzü olmayan. Tüm zamanların en büyük katili benim. Bence sen çok iyi bir oyuncusun. Hepsi bu. Altın Adem ödülünü sen alabilirdin. Kapa çeneni. Rol oynamıyorum ben. Ben gerçeğim ve başlattığım işi bitiririm. Bunları söylerken deli adam sizi saçınızdan sürükleyip setten çıkarıyor. Şaka gibi. Emma'nın da şansı yani. Yüzü olmayan veya Rick mi desem yine de. Bana Rick deme. Neyse ne, pardon. Buraya niye geldik? Başlattığım işi bitirmem için. Teninizin üzerinde soğuk metal dokunuşunu hissettiniz. Katil tişörtünüzü kesti. Bir manyağı oynamaktan, rol yapmaktan sıkıldım. Gerçek kan görmek istiyorum. Ay ruh hastası. Bunu söylerken katil bacağı üzerinizden yukarı kaldırıyor. Bıçağı.
İmdat! Ümitlenme bile. Hırlama sesi geldi. Ya Lucky seni yerim. Rrr. Bu da ne? Rrr. Ay çok tatlı bir şeysin. Köpek katile saldırıyor. Pis hayvan, seni öldüreceğim. Köpeği katilden uzağa götürmek dedim. Lucky'yi arka patilerinden tutuyorsunuz. Ama hayvan kurtulup yüzü olmayanın bacağına saldırıyor. Hii! Ay bir şey yapmasa bari hayvana. Oho. Yüzü olmayan bıçağı düşürüyor. Aferin Lucky. Şimdi kaçalım buradan. Ama köpek geri çekilmeyi düşünmüyor bile. Yüzü olmayana tekrar saldırıyor. Bırak beni aptal hayvan. Rrr. Lucky'yi yakalamaya çalışıyorsunuz. Ve o an arkanızdan sesler geliyor. Rick, bıçağı bırak. Aptallık etme ahbap, dediğimizi yap. Yalnız polisin elinde silah yok. Yönetmenin elinde var. Çok garip değil mi? Polisler yüzü olmayanı yakalayıp götürdüler. Yüzünü göremedik. Polis akşama kadar setteki delilleri toplayıp tanıkları sorguladı. Bir de siz ve Lucky bu karmaşadan uzağa kaçıp binanın çatısında saklandınız. Rick her zaman çok tuhaftı. Evet, içindeki sese güvenmek lazımmış. Artık bundan eminim. Ne dersin? Filme devam ederler mi? Bu çocuk hapse düşer mi? Filme devam ederler mi? Neden olmasın? Sette daha kötü olaylar da oldu. Mesela Mickey Bean setten ölü olarak ayrıldı. Bu ne ya? Nasıl yani? Ne oldu? Biri setteki sahte silahın yerine gerçeği koymuş. Çok fena. Lucky'nin avlaması yüzünden ürperdiniz. Kim var burada? Huzursuz oldum. Karanlıktan bir şey yaklaşıyor. Ne yapmalı? Saklanıp bekle, taş alıp savunmaya geç. Taş alıp savunmaya geç. Yerden taş alıp dövüş pozisyonu alıyorsunuz. Adamlar yaklaşıyor. Bir kez daha soruyorum. Kim var orada? Hey yavaş. Tom. How? Bizi korkuttun. Emma burada mısın? Geldi kambur. Aa, senin burada ne işin var? Pizza yerken manzarayı seyrederiz diye düşünmüştük. Yani sette ne işiniz var diye sordum. Yani ben bir oyuncuyum aslında. Daha çok stajyer oyuncu senin gibi Emma. Bu arada Emma bugün bir filmde rol aldı. Bu sefer kimi kandırmaya başardın? Ay Thomas çok gıcık. Kimseyi. Michael beni kendisi çağırdı. Emma kıyafetine ne oldu? Lucky mi yaptı? How? Yok canım. Ona bir manyak saldırdı.
Emma, bu arada üstünü değiştirmek istemez misin? <clears throat> Memnuniyetle ama kıyafetim sette, orası ise şu an polis kaynıyor. Giyim odasından bir şeyler alabilirsin. Seni oraya götürebilirim. <clears throat> Hey, geri gelecek misin? Geri geleceksiniz değil mi? <clears throat> Bize de pizzadan bir iki parça bırakırsınız. Tamamdır, oyalanmayın orada. Evet. Of. Kıyafet seçecekmişiz. Neyse. Bakalım da öyle alalım bari. Kırmızısı daha güzel ama. <clears throat> Siyahı alalım. Saçtan da sıkıldım. <coughs> Nasıl oldu? Fiziğin çok güzel. Bu tulum bunu öne çıkarıyor. Gidelim hadi, çok açım. Bu müzik çok hoş. Saçımızı değiştirelim. Aslında siyah yapmak istedim de çok kayboldu kıyafette siyah ya. Bu nasıl? Hadi biraz da bununla oynayalım. Çatıya dönüyorsunuz. Hepsini bitirmediniz değil mi? Neredeyse bitirecektik. Emma, çok havalı görünüyorsun. Süper kahraman gibi. Ağzını kapat bence Mike. Teşekkür ederim. Pizzayı uzat hadi, açlıktan ölüyorum. <clears throat> Bir dakika. Bunu Instagram için çekmem lazım. Thomas, hayır. Çatıda bir akşam yemeği, millet çatlar kıskançlıktan. Thomas telefonunu çıkarıp yemeğin birkaç fotoğrafını çekti. Emma, senin öyle bir olayın yoktur umarım. Instagram'da hesabım bile yok. Ne? Bütün ünlü oyuncuların mutlaka bir hesabı var. Sosyal medyada havalı bir hesap başarıya götüren birinci adım. Siz daha bir kelime et söylemeden Thomas telefonunuzu kapıp adınıza yeni bir hesap açıyor. Oldu bile yapman gereken tek şey ilk fotoğrafını koymak. Emma, nasıl bir şey olsun? Romantik bir fotoğraf olsun. O zaman güzel bir poz yap. Ellerini başının arkasına götürmek, ayağı çatı kenarına koymak. Bu olsun. Ayağınızı çatı kenarına, ellerinizi belinize götürüyorsunuz. Nasıl bir poz hiç hayal edemedim. Ay bu da çok güzelsin. Düştü resmen kıza.
Evet tatlım, kendini göstermeyi biliyor musun? Çabuk çek, yükseklikten korkuyorum. <laughs> Oldu. Altına da şöyle bir yazı. Seni yeneceğim Hollywood. Teşekkürler Tom. Artık bizden birisin. Onlardan biri Instagram'dan nefret ederim. Oyuncu olmadığın içindir. Püf, iyi ki. Hepsi poz peşinde. <clears throat> Ay pardon, seni kastetmedim Emma. Kendini ele verdim bir. Saçmalama, özür diledim işte. Hadi yiyelim ya, pizza soğudu. Kimse itiraz etmedi. Herkes yemeğe saldırdı. Birkaç dakika sonra pizzadan sadece kırıntılar kaldı. Teşekkürler çocuklar. Şimdi direkt yatağıma ışınlansam tam olurdu. Aklımı okuyordun, gözlerim kapanıyor resmen. Işınlanır mıyız bilmem ama son otobüsü yakalayabiliriz. Hadi gidelim o zaman. Bir an önce yatağa girmek istiyorum. How? <clears throat> Bean ve Thomas ile vedalaşıp evinize gidiyorsunuz. <coughs> Ay, boğazım bir gıcık geçmedi. Bu manyak sana nasıl saldırdı? Oyuncu rolünü aşırı benimsemiş. Beni öldürüyordu neredeyse. Hala kendime gelemedim. Gece seninle kalmamı ister misin? Teşekkür ederim Mike. İsterim, yalnız kalmasam iyi olur. Gerek yok, Lucky'm var benim. Açıkta unutmuşum. Ya ben bu çocuktan çok hoşlanmadım arkadaşlar. Gerek yok, Lucky'm var benim diyeceğim. Nasıl istersen, benim için sorun değil. Şimdi şey de bilmiyorum. Yorumlarda şey okumuştum gerçi. Diğerleriyle olan ilişki diğerlerini etkilemiyormuş. Birileriyle olan ilişki bir başkasını etkilemiyormuş. Ama yine de Mike'tan çok hoşlanamadım o yüzden. <laughs> O kadar yorgunum ki korkmak için bile gücüm kalmamış. Peki, ikna oldum. Yalnız tüm pencere ve kapıları kapamayı unutma. Merak etme. Vedalaşırken sarılıyorsunuz, o an telefonunuzdan bildirim sesi geliyor. Instagram'da ilk like'ımı aldım galiba. Sosyal medyaya girince garip bir mesaj görüyorsunuz. Anonim. Yavrum yakıyorsun. Artık seni nerede bulacağımı biliyorum. Aa, çok ürkütücü. Kimden? Bilmiyorum. Yeni bir mesaj geldi. Tatlım, seni özledim. Yakında görüşürüz. Tüyleriniz diken diken oldu. Uygulamayı hızlı bir şekilde kapatıyorsunuz. Bitti mi ya? Hep çok hızlı bitiyor. Ben de şeye gideceğiz diye düşünüyordum. Defileye falan. Herhalde bir sonraki bölüm. Evet, ne alemdeyiz bakalım. Hepsinden var. Neyse ki artık en yüksek romantizm olmuş. 3 dram, 6 romantizm, 4 macera, 2 de komedi alarak hepsinden <laughs> almış bulunuyorum bütün özelliklerden. Evet arkadaşlar, bu bölümde böyleydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.